Herkese merhaba arkadaşlar. Zimksa oynuyoruz arkadaşlar. Alaska Village adlı muhteşem haritayız arkadaşlar. Ve böyle tam hatırlatayım arkadaşlar. Videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Ve bugünkü konum yeni skinim. Arkadaşlar yeni skinim böyle. O yüzden videoya birazcık erken başladım. Derken direkt rotamıza yardıralım. Birazdan gösteririm. Bir tane taş kılıç çıkartalım. Şuradan arkalı chest'e. Denenen. Neyse Iron Sword yapalım hemen. Şu anki durumumuz efsane. Rotamı mı temizlesem, kılıç mı yapsam? Kılıç yapayım. Hazır yakınken kılıç yapalım. Ondan sonra yarım yamalak kalmayalım. Kılıç daha önemli. Onlar AFK mı? Ya da beni mi trollüyorlar? Neyse keselim. Bay bay yavrum. Konuma geçeyim arkadaşlar hemen. Bugünkü konum yeni skinim ve yeni adım. Yeni skinim arkadaşlar güzel bence. Gördüğünüz üzere. Birazdan çıkartırım kıyafetleri. Güzel bir skin. Güzel bir skin diye düşünüyorum ben. Siz nasıl olduğunu altta yorumlarda yazarsanız sevinirim. Derken durumumuz efsane arkadaşlar derken. Oha. Oha. Hay ağzına sıçayım ben senin. Rotamı aldırtmadı adam ya. Aslında orada adam blok hit yapsam keserdik ha. Keserdim de heyecandan blok hit yapamadım.
Gel lan yarra. Gel. Gel yarra gel. Gel. Ananın amını gördün mü ha? Gördün mü? Yarra. Ya adam geliyor, ben ne yapıyorum ya? Of. Çok zorladı adam ya. Ben o adamın <laughs> ağzını sıçayım. Sıçtım da gerçi. Adam makroydu büyük ihtimal. O kadar çünkü vurdu ki. Hack de vardı sanki. Arkadaşlar orada taktik yaptım gördüğünüz gibi. Ha, konuma geçeyim. Arkadaşlar skinime Efe diye bir arkadaşım yaptı ama Ömer Efe ya da şey değil. Efe Menekşe değil. Hero Baba Gaming TR kanalındaki arkadaşlar. Efe Atsan diye bir arkadaşım yaptı. Ona da buradan çok teşekkürler. Gayet güzel bir skin yapmış ama kırmızı yapmıştı. Kırmızı rengini ben çok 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 ama çok seviyorum. Ki ama herkesin skini kırmızı diye benimki de değişik bir renk olsun dedim. Ve kırmızı yapmadım, değiştirdim rengine. O yüzden benim skinim ayrı. Benim skinim ayrı lan. Sizinkinden ayrı lan. Benimki daha güzel. Benimki daha güzel işte. Daha güzel. Benimki daha güzel. Sizinki kötü. Şaka yapıyorum bu arada. Bazı arkadaşlar gerçek anlıyorlar. Ama bazı arkadaşlar. Onlar da öyle kabul ediyor. Ateş ne oluyor lan? Hay ağzına sıçayım, eşyaları aldım. Evet, bizim ateş havlıyor. Hava hava. Havlayınca ne oluyor? Anlayamıyorum, anlayamıyorum. Dışarıda köpeklerle kavga ediyor mübarek ya. Pencereden arkadaşlar bakıyor dışarıda köpeklere. Onlar da bakmalarını istemiyor. Kavga ediyorlar. <laughs> Diyor ki Allah sen bizim yeğene bakmışsın. Ah işte öyle öyle gidiyorlar.
Ya siz de susun ya. Havlayacak zamanımı buldunuz. Mübarek. Keserim. Bu arada arkadaşlar jitter'ımı da iyi artık. Onu da söyleyeyim buradan. Katniss! Katniss rengi. Gençler bizde böyle yani. İşinize geliyorsa. Katniss'ımı atarım. Anlatabiliyor muyum? Bizde ortam bu. Adamların yarısını biz öldürdük ya. Hay ben sizin kornanızı sikem. Gününüzü sikem ben sizin, değil mi? Mal herifler ya. Lan. İşe yarar hiçbir şey yok la adamda. Adam fakir çıktı. Aslında elmayı hiç sevmem de yiyeceğiz mecbur. <laughs> O da bir nimet. Çakmağımız yokmuş. Neyse tamam. Go. Bir elmas ya, bir elmas. Adam orada arkadaşlar bana taktik yapmaya çalıştı. Bu arada konumu da anlattım. Efe diye bir arkadaşım işte bana şey yaptı. Bu skin'i yaptı kırmızı bir halde. Yine siyahtı. Ama şey kırmızıydı. Almışlardı ya buraya, neyse. Tamam. Bakın. Şu şey var ya. Durun. Heh. Şu ortasındaki Batman işareti gibi şey kırmızıydı arkadaşlar. Onu da ben editledim ve yeşil yaptım. Skinimin olayı bu yani. Yeni adım da arkadaşlar şu. Solar Siden diye yazamayacağım aynen. Ama C büyük Cagan alt tire P büyük V küçük P büyük. Cagan PvP. Cagan alt tire PvP arkadaşlar. Bu arada iyi bir oyun oldu ha. Bu oyunu alabilirim büyük bir ihtimal. Ya bütün tier 2'ları almışlar. Bana ne kaldı şimdi? 30 saniye sonra deathmatch.
Adamlar elmas kılıç değilse alırız. Arkadaşlar yeni bir blok hit taktiği öğrendim. Jitter yaparak blok hit yapmak. Böyle. Oh my god. Oh my god. Tim tim tim. Tim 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 tim. Tim tim. Ağzına sıçtım. Şimdi herkes bana dalacak. Ya ağzına sıçayım ben senin değil mi? Ah! Kaç. Şunu kesmek istiyorum. Onu kesemezsem kendimi affetmeyeceğim. Daha doğrusu kesemem zaten ya. Katniss can var. Evet öldüm.